Sen burada mıydın? Bir şey söyleyeceğim ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Lisa'yı çalıştıracağım. Hazır mısın?
Anne ben seni isteyebilir miyim?
Sen mi? Tamam peki. O zaman şöyle yapalım. Koş.
Anne yeşil düğme mi basacak mavi düğme mi?
Babanın telefonunu çağır. Getir buraya, babana söyle. Baba Lisa'yı çalıştıracakmış annem. Telefonuna ihtiyacı vardı. Ama hemen gitti ya. Daha cümlemi bitirmedim ki ben. Niye beni dinlemedi bu çocuk?
Hayatım.
Niye öyle dedim babana? Ben öyle diyorum diye mi? Sen benimle dalga mı geçiyorsun acaba? Şimdi gel önce kontrol edelim.
Anne işte dur.
Efendim. Dur. Şimdi liseyi çalıştırmadan önce ne yapıyoruz? San... Niye bağırıyorsun annem? Sandalyeleri kaldırıyoruz, tamam mı? İnce halıları da kaldırıyorum ben güzel temizlesin diye. Sakın Lisa'ya bir daha ayağına dokunma Rüzgar. Lisa bize küser. Bir daha da çalışmazsa görürüz günümüzü.
Anne keşke oraya dokunsaydım.
Mutfağa gel. Mutfağı da kontrol edelim gel.
E, oraya dur.
Buradaki sandalyeleri de güzelce kaldırdık. Şimdi yerlerdeki küçük küçük kırıntıları Lisa süpürecek. Hazır mısın? Rüzgar biz de ne yapacağız biliyor musun? Gizli gizli izleyeceğiz onu. Gel. Şuraya gel. Şimdi önce çalıştıralım. Bak şimdi Lisa buranın şeyini yapmış. Krokisini çıkartmış. Tamam, burası bizim salonumuz. Dur dur göstereceğim. Şu mavi tuşa bas. Bir, iki, üç. Geliyorum diyor. Hazır mısın? Gidiyor Rüzgar. Bu tarafa gelebilir biliyor musun? Çünkü salonu bitirdi. Bakalım gelecek mi? Geziyor. Dolaşıyor. O tarafa doğru gidiyor bak. Işıkları var ya önde. O ışıklara doğru gidiyor. Şimdi bize doğru gelmeye karar verdi. Vallahi bize geliyor Rüzgar. Yürü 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 yürü. Buraları süpürecek demek ki. Gel gel gizli gizli izleyeceğiz. Oy, iyi misin? Rüzgar nereye? Çok koştu bu sefer de. Rüzgar nereye gittin?
Oyun odasına.
Niye?
Oyun odasına.
Şimdi izleyeceğiz Lisa'yı gizli gizli gel. Yavaş yavaş gideceğiz tamam mı gel. Dırın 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 dır. Gel. Gidelim bakalım nasıl yapıyor, izleyelim onu. Hazır mısın? Lisa, bebeğim neredesin? Bak masanın altını da temizliyor, gördün mü?
Anne giriyor içeriye.
Nereye? Girme de temizlesin güzelce. Rüzgar çabuk buraya gel. Lisa gelecek oraya. Gelemezsin bir daha yanıma. Gizli gizli izleyeceğiz dedik. Sence salonda işi bitmiş midir?
Ama ben solunun tavanına çıktı.
Salonun tavanına mı çıktı? Ben zannetmiyorum. Bence yavaş yavaş mutfağa geçmiştir artık. Gidip mutfağa bakalım gizli gizli.
Anne mutfağa bak.
Bakayım. Bakıyorum. Mutfakta görünen bir şey yok. Demek ki hala salonda. Nereye gidiyorsun? Lisa'ya mı bakacaksın?
Ay ay sen Tavana çıktı.
Annem niye böyle söylüyorsun? Ya gerçekten çıkarsa diye benim aklıma kuşku düşürdün. Gidip baksak mı? Gel bakalım tavanda mı acaba Lisa?
Gizli gizli geliyordu.
Bu tarafa mı geliyor dersin? Dın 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 dın. Bakıyorum. E yerde yok, tavanda da yok. Ay çıktı. Lisa ne yapıyorsun?
Anne konuşmuyor.
Bence sence bizi gördü mü?
Anne konuşmuyor Lisa.
Konuşmuyor evet. Konuşsa bir de tam olur değil mi? Konuşuyor aslında da İngilizce konuşuyor. Starting mop falan diyor. Vallahi geziyor Rüzgar. Çok güzel bir şey değil mi ya?
Anne tutuyor şimdi içine
Tokayı atarsan içine alır. Ve Rüya çok üzülür. Sakın atma, tamam mı?
atıyorum.
Atma.
Ey.
Allah! Rüzgar! Lisa topu! Allah! Niye böyle bir şey yaptın? Rüyanın tokasını attın. Koş Rüya'ya götür ver bu tokayı.
Hayır vermeyeceğim.
Ne demek vermeyeceğim?